Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadr Sûresi Mekke döneminde indi. Önceki surenin Alak ki Hazreti Peygamber'in nübüvvetinin başlangıcına tekabül eder ilk beş ayetinin nüzulüne atıfla başladığından Kadr Sûresi tartışmasız olarak Mekke döneminin başlangıcına aittir. Rahman Rahim Allah adına. Biz bu ilahi kelamı Kadir Gecesi'nde indirdik. Yahut Kudret Gecesi ve Haşmet Gecesi. Hazreti Peygamber'in ilk vahiy aldığı gece böyle tanımlanmaktadır. Birçok hadise dayanılarak denilebilir ki o gece Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicretinden on üç yıl önceki Ramazan ayının son on gün içindeki gecelerden biridir. Muhtemelen yirmi yedinci gecesidir. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Zımmen içinde benzer bir gece bulunmayan. O gece melekler Rablerinin izniyle ilahi bir esin taşıyarak bölük bölük inerler. Melekler ilahi esin ruh teriminin bu şekildeki karşılığı birinci cümlesi ve ile ilgili bu ayet terimin Kur'an'da ilahi esin ilham anlamında kullanıldığı tartışmasız ilk örnektir. İnsanı her türlü kötülükten emin kılar bu gece ta şafak vaktine kadar. Lafzan o kurtuluştur, barıştır, selam. Yani o mümini bütün ruhi manevi kötülüklerden emin kılar. Sadakallahul azim.
راعنا.